İş dünyasında takım olmanın önündeki en büyük engellerden biri karşımızdakini anlayamamak. Peki, empati nasıl kurulur?
Çoğu zaman çatışmalar empati eksikliğinden doğuyor. Doğru. Aslında empati kurmak sadece anlıyorum demek değil. Karşımızdakinin duygusunu hissetmek, o rolün içine girebilmek demek. İşte tam da bu noktada yaratıcı drama inanılmaz bir araç oluyor. Hepimiz içimizdeki çocukla oyun oynamak isteyen yetişkinleriz. Ben bunu pek çok eğitimde gözlemliyorum. İyi ki de öyleyiz. Yaratıcı drama ile iletişim eğitimimizde katılımcılar farklı rollere girerek iletişim engellerini aşmayı ve empatiyi gerçek anlamda deneyimlemeyi öğreniyor. Beden dilini daha etkili kullanıyor, grup içinde işbirliğini güçlendiriyor ve farklı açılardan düşünme pratiği kazanıyor. İş yerinde daha çok biz diyebilmenin yolu bazen oyunla, bazen bir role girerek açılıyor. Ve inanın, hem eğlenceli hem de dönüştürücü bir yolculuk.